Arkadaşlar herkese iyi günler. Kaçak yakalama part ikiyi çekiyoruz. Daha yeni erkeğini yakaladık. Şimdi de dişisi geldi herhalde. Vallahi tam videoyu kapattım geldi. Keşke videoyu kapatmayaydım. Zılfo bırak kendi kendine inen o kuşun ayağı sakat herhalde. Bırak bırak bırak. Kuşu elleme. O kuşu elleme bak. O kuşu elleme. Bırak o kuşu, elindeki kuşu. Bırak kardeşim. Hiç elleme sen. Kendi kendine eşik binecek. Arkadaşlar daha önce yakaladığımız Şami'nin bak örü burada. Ya çite çitler ya da ikisi birden kalkmışlar. Bunun ayağı sakat ama.
Mehmet abi elimi vurayım.
Niye elini vuracaksın?
Yakalayayım da.
Yakalarsın, bekle damın ortasına yesin. Bize de kaçak videosu çıkmış olur. İki tane kaçak videosu çekmiş oluruz. Yakalayamazsak gider. Videomuz da silinir, anladın mı? En azından videomuzu çekeriz. Dam ortasına inerse sana bırakacağım yakalaman için. Senin ismin neydi bu arada?
Boran.
Boran.
Damın ortasında yüzde yüz yakalarım.
Yakalar mısın kesin?
Yakalarım. Kaçışıyor.
Kesin yakalarsan sana bırakacağım. Hevesin kırılmasın. Tamam, inerse senindir. Sahibi çıkmasa da sana hediye edeceğim. Ama eğer bak bu markayın aynısı ayağında varsa, sahibi şeyse aynı kişiye vereceğim, sahibine vereceğim. Ama eğer sahibi yoksa kuşu kendine götüreceğim. Allah bakalım. Şurada kuş arkadaşlar. Sahibi çıkmazsa Boran kardeşimizindir. Çıkarsa da sahibine teslim edeceğiz. En azından bize kaçak videosu çıkmış olur.
Mehmet abi ben buradan her su getirdim de kaçak.
Değil mi? Sen diğer sefer de geldiğinde gene kaçak gelmişti. Aynı bunun gibi bir tane ayağı sakat kuş gelmişti denge. Değil mi? Bunun ayağı sakat vallahi. Arkadaşlar. Hastalık varsa dama inmesini bile engellerim diyeceğim de abo bu kuşun ayağı şişik. Ayağı şişik.
Uğur var.
Uğur var.
Ayakkabı boyasına sokar.
Bak arkadaşlar böyle bir kuş ayağı şişik ama ben dama inmesini istemem çünkü benim kuşlarıma hastalık bulaştırır. Geç geç. Ama bir videomuz olsun kısa bir şekilde çeker indiririz yakalarız. Gel. Gel. Arkadaşlar bu arada benim burada serpmem var aslında. Yakalarım yakalamasını ama videoyu çekecek kimse olmadığı için serpmeyle uğraşmıyorum. Kendi kendine damın ortasını yemesi için yem atacağım şimdilik. Bu arada videolarımızı izlerken beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni yeni e, video çekmeye başladık. Gel. Gel. Aşağı da bak. Rüzgar da esmeye başladı vallahi. Gel. Bu acemi kuş da bizim dama inmedi gitti ya. Arkadaşlar bu acemi kuşu da dün getirdim. Bugün deneyeyim dedim, uçurayım. Vallahi dama inmiyor kuş ya. Nasıl bir şerefsizlik. Boran bunu bunu nasıl yakalayacağız?
Serpme var.
Ya aşağı insin yakalarız da. Sana bırakacağım yakala diye.
Geç. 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 Kalkmasın da. Geç. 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 Arkadaşlar serpmeyle kovalayayım ki varsa gelsin. Ben elime alsam yakalarım ama Boran kardeşime bırakacağım. Hevesi kalmasın. Az bir şey at. Fazla bir şey atma. Heh. Benim kuşumu ezme yanlışlıkla. Yakala. Allah'ını severim senin. Kardeşim. Bu şekilde arkadaşlar. Kardeşimizin eline sağlık. Bu kardeşimiz de iyi kaçak yakaladı. Ayağını göster diğer ayağın tarafına. Bu kuşun ayağında şey çıkmış, uğur çıkmış arkadaşlar. Bu bulaşıcı mı değil mi?
Sizin kuşlarınızın da ayağında ur çıkıyorsa ayakkabı boyasıyla iyileştirebilirsiniz.
Boran kardeşim bizim kuşumuz mu havadaki? He, bizim kuşumuzmuş. Bak dişimiz kalkmış gene kendi kendine. Boran bunu da o kafesin içine at. Şimdi e, kuşun sahibini arayacağız. Eğer dediğim gibi ise bu aynı kuş kişinin kuşuysa ikisini vereceğiz.
Tamam.
Değilse o kuşu kendine götürürsün. Arkadaşlar böyle iki tane yakalamış olduk. Vallahi bu dişiye benzemiyor. Ben dedim belki çite çitler ama çite, çite benzemiyorlar.
Bence adam ikisini birlikte kaldırdı.
Bakın arkadaşlar böyle. beş dakikayla arayla ikisini yakalamış olduk. Videoyu diğer videoyu kapattım. Ardına bu indi. Zaten diğer videoyu part bir part iki diye paylaşırım. Siz de part bir part iki olarak izlersiniz arkadaşlar. Bu kuş güzel aslında ama işte ayağa gitmiş. Bunun çözümünü bilen varsa yoruma yazsın. Boran kardeşim tedavisini uygular, olmasa biz uygularız. Maşallah maşallah, bereket versin. Herkesin damına lazım böyle tutmalar. Biz arkadaşlar damda dursak bir sürü kaçak yakalarız ama damda durmuyoruz. Damda durmuyoruz vallahi.
Bu güneşin altında damda durulmuyor.
He, cülüklerimi yemliyorum kaçıyorum. Yoksa yani burada ben bir sürü kuş yakalarım ya. Ki önceden ya önceden yakaladığımız videoları izlemiş misin?
Bir cülük öldü. Bir cülük öldü, iki kuş geldi.
Ha bak arkadaşlar bu arada bir cülüğümüz öldü.
Sıcaktan kuşumuz öldü.
Sıcaktan mı artık? Anne baba iyi bakamadım bilmiyorum. Biz damda dursak yani çok kaçak videosu çekeriz ama tek başıma olduğum için yakaladığımı bazen çekemiyorum. Bazen de
Yerli cülük mü?
he?
Yerli cülük mü?
Yerli cülüğü. Yani fırsat olsa çekeriz. Ha bu şekilde iki gündür denk geliyor, yakalıyoruz vallahi. Videoyu başlatıyorum. Kuş damın ortası neymiş başlatıyorum. Hani e, kiminiz şey olarak da algılayabilir. Kendi kuşu diye. Ama benim kendi şahsi kuşlarım değil. Benim kendi şahsi kuşlarım zaten belli dolapları. Diğer barakayı da açmıyorum kolay kolay. Ha misal bak arkadaşlar. Şu karşıda kendi şahsi kuşum var. Kapı cülüğümdür. Çözük değil, uçuruyorum. Biraz turunu atıyor, oraya gidiyor, iniyor.
Allah Allah. Arkadaşlar bu arada bu, bu kuşum ölüyordu. Balgama girmişti. Tetra iki yüz elli diye bir ilaç vardı. Vallahi kullandım, balgamı malgamı hepsini söküp attı. Çok iyi geldi. Sizin de kullanmanızı tavsiye ederim. Ölüyordu yani, ölümden döndü. Ee, kırgınlık için de Bulgar hapı vardı. Onu kullandım. İyi geldi. Boran ama sen çok parlak çekiyorsun kardeşim ya. Niye öyle yapıyorsun? Yabancı görsen çek. Ama şu an çekme. Mesela buradaki kişilerin kuşların hepsini bildiğim için olmaz. Ayıp olur. Yani sen de küçük bir emekçisin. Bakalım. Başta da senin ismini atacağım. Küçük Boran kaçak yakaladı he. Kardeşim de kuşçu ya, hevesli. Birkaç defa da geliyor, gene denk geldi bak. Diğer sefer de Mahmut buradayken ya, e, şu karşı damdaydı, geldi gene yakaladık.
Ben de eski TikTok hesabımı kapattım. Yeni TikTok hesabı açtım. Adım Boran Uygun sıfır bir yirmi bir. Köpek videoları paylaşıyorum.
Ne videoları paylaşıyorsun?
Köpek.
Köpek videoları. Boran kardeşimiz TikTok hesabı açmış, köpek videoları paylaşıyormuş arkadaşlar. Helal olsun. Takibi alın arkadaşlar kardeşimizi. Fenomen oldun, bizi unutma ha. Bak Mahmut çakallık yaptı, bizi unuttu. Fenomen olunca.
Kızların peşine gitti.
Kızların peşine gitti. <laughs> Lan çakal Mahmut, görüyor musun? Bak adamlar bile seni çözmüştü, kızların peşine gitti. Vay yavşak vay.
Çarşıya bir çıktı gidiş o gidiş.
Ya işte insanın gözü nerede açılırsa orada kapatması lazım ama işte bazı insanların gözü açıldı mı sahibini unutuyor. Ah ulan hayat. Arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun. Sizi seviyorum. Takibe devam. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Görüşmek üzere.